Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Daha önceki bölümlerde evcil hayvan mamaları konusunda çeşitli bilgilere değinmiştik. Evcil hayvan mamaları konusundaki bu ek bölümde ise yaş kedi maması ile kuru kedi maması arasındaki temel farklar nelerdir konusuna değinmek istiyorum. Başta nem seviyeleri farklıdır. Kuru ve yaş kedi mamaları arasındaki temel fark mamanın içerdiği su miktarıdır. Kuru kedi mamasının yaklaşık %10'u su, %90'ı ise karbonhidrat, yağ ve vitamin gibi kuru maddelerden oluşur. Evcil hayvan dostlarınızın daha fazla su alımından fayda sağlayabileceği belirli sağlık koşulları varsa hangi mama ile besleyeceğinizi seçerken bu farkın dikkate alınması önemli olabilir. Üretim sürecindeki farklılıklar yaş mamalardaki yüksek nem içeriği göz önüne alındığında içeriği karıştırıldıktan ve konserveye konulduktan sonra patojenlerin, yani mikroorganizmaların, zararlı mikroorganizmaların ortadan kaldırılması amacıyla ısıl işlemden geçirilmesi gerekmektedir. Ayrıca besinsel bileşenler farklıdır. Tipik olarak kuru mamalar yaş mamalara oranla daha fazla karbonhidrat içerir. Ayrıca yaş mamalar evcil hayvanınızın ihtiyacı ve sağlık durumuna göre bazı ek besinsel bileşenlere de sahip olabilir. Yaş mama mı kuru mama mı ile beslemeliyim sorusuna yönelik ise şu cevap verilebilir. Yaş mama temelde daha yüksek su içeriğine sahip olması nedeniyle sindirimi daha kolaydır. Bazı hastalık durumlarında temelde bu nedenle ve bileşimde yapılan bir takım değişikliklere göre tercih edilebilir. Bu sağlık koşulları arasında örnek vermek gerekirse böbrek hastalıkları, diyabet ve alt üriner sistem hastalıkları sayılabilir. Ayrıca yaş mamanın daha lezzetli olması iştahın azaldığı durumlarda da beslenme için avantaj sağlayabilmektedir. Yaş kedi mamasının dezavantajları ise açıldıktan sonra 24 saat raf ömrüne sahip olması ve buzdolabında saklanması gerekliliğidir. Evcil hayvan dostlarımız yaş mamasını bitirmezse buzdolabında uygun şekilde saklanmalı veya atılmalıdır. Yaş mamaları birkaç saatten daha uzun süre dışarıda bırakmak kontaminasyon, yani bulaşma riskini arttıracağı için mide bağırsak rahatsızlıklarına yol açabilir. Kuru mamaların ise buzdolabında saklanmasına gerek yoktur ve kuru mamalar çok daha uzun süre dışarıda bırakılabilir. Evde olmadığınız zamanlarda kuru kedi mamasını örneğin otomatik yemliklerle kullanmanız avantaj sağlayabilir. Kuru kedi mamasının dezavantajları ise çalışmalar obezite ve kuru kedi maması ile besleme arasında bir ilişki olduğunu göstermiştir. Bunun nedeni kuru mama yiyen birçok kedinin genellikle serbest beslenmesi ve sahiplerinin kedilerinin bir günde gerçekten ne kadar yediğinin farkında olmaması olabilir. Bu nedenle kedinizi kuru mamayla beslerken bu konuya dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Aynı zamanda tam tersi bir soruna da neden olabilir. Çünkü kedinizin serbest beslendiğinde ne kadar mama yiyip yemediğini de fark etmek zordur.
Diş hastalığı olan veya dişlerinin bir kısmı çekilmiş olan yaşlı kedilerde kuru mamayı çiğnemekte zorluk yaşayabilir. Hem yaş hem de kuru kedi maması ile beslemek her iki seçeneğin avantajlarını ve dezavantajlarını dengelemek için her ikisinin kombinasyonu ile beslemeyi seçmeniz mantıklı olabilir. Bunları birbirine karıştırarak veya bir beslenme zamanında yaş mama, diğerinde kuru mama vererek her iki diyetin de faydalarından yararlanmanız mümkündür. Yaş kedi mamasını kuru kedi mamasıyla karıştırmak istiyorsanız en iyi dengeyi bulmak için veteriner hekiminizle konuşmanızı tavsiye ederiz. Veteriner hekiminiz kediniz veya köpeğinizin ne kadar beslenmesi gerektiği konusunda hesaplama anlamında size yardımcı olabilir. Kedinizin veya köpeğinizin sağlık geçmişine dayanarak da bazı spesifik yani özel önerilerde bulunabilir. Özetle veteriner hekiminizin size tavsiye edeceği kaliteli ve dengeli mama formülasyonları ile dostlarınızı beslemek onların sağlıklı kalması açısından önemlidir. Sağlıklı günler dileriz.